Arkadaşlar merhaba. Bir video eğitim serisiyle yine beraberiz. Ee, ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Hasan Acar. Bu video eğitim serisinin e, konusu anahtarlama, yani switching teknolojileri olacak arkadaşlar. E, bu video eğitim serisiyle beraber e, lokal ağlarda kullanılan switchleri daha yakından tanımış olacaksınız. E, konularımız arkadaşlar switch'in ne olduğu, yayın türleri, e, A R P protokolleri olacak. E, yine switch yapılandırmalarına giriş yapacağız. Switch yapılandırmaları yapabileceksiniz. E, V LAN'ları tanıyacaksınız. Switch'lerde kullanılan ve trunk teknolojileri, yani V LAN arası iletişim için gerekli olan trunk teknolojisi, teknolojilerini e, görmüş olacaksınız. E, C D P, D T P ve S T P teknolojilerini daha yakından göreceksiniz arkadaşlar. Kullanabiliyor olacaksınız ve Ethernet Channel e, yine nedir? Bunları bu video eğitim serisinde sizler için hazırlayacağım arkadaşlar. E, umarım sizler için e, faydalı olan videolar çekmiş olacağım. E, yine arkadaşlar özellikle C C N'ye hazırlanan arkadaşlar için e, bu konular temel konular arkadaşlar. Mutlaka dikkatlice izlemelerini ve uygulamalarını yapmalarını öneririm. E, yine e, meslek liseleri bilişim bölümü A dalındaki öğrencilerimiz için de yeni müfredatta onuncu sınıfta A anahtarlama dersi gelecek. O A anahtarlama dersinin konuları içinde de e, bu konular olacak arkadaşlar. E, şimdiden öğrencilerimizi de tavsiye etmekle beraber başarılar diliyorum arkadaşlar. Şimdi e, bu e, video eğitim serisinin ilk konusu switch nedir olacak arkadaşlar. Biz e, daha önceden de temel ağ bilimleri diye bir video eğitim e, serisi yapmıştık. O seride arkadaşlar switch nedir e, diye bir e, videomuz olacak. E, oradan e, orayı, o videoyu izleyen arkadaşlarımız da zaten switch'in ne olduğunu e, biliyor olmuş olacak. Ama ben gene e, kısaca e, bu videoda sizlere izah etmeye çalışacağım switch'in ne olduğunu. Şimdi arkadaşlar switch lokal ağlarda kullanılan bir e, cihaz. Şuradan bakalım. E, ama nasıl bir cihaz? E, lokal ağlarda eğer ki ikiden fazla bilgisayar varsa bu bilgisayarları birbirleriyle haberleşebilmesi için merkezi bir cihaza ihtiyaç duyulur. İşte bu cihaz ne olabilir arkadaşlar? Switch olabilir. Bakın şurada switch cihazını görüyorsunuz. Diğer bilgisayarlar e, cat beş veya cat altı kablolarla ne yapmış? Bu switch'e bağlanmış. E, bu şekilde ne oluyor? E, switch cihazı lokal ağ içinde bu bilgisayarların birbirleriyle iletişime geçebilmesini, fiziksel olarak iletişime geçebilmesini sağlıyor bu şekilde. E, switchler lokal ağlarda çalışan e, O S I modeline göre de ikinci katman cihazlarıdır arkadaşlar.
Ee, yine e, bunların alternatifi aslında değil ama e, özellikle küçük ağlarda, yani üç dört kişilik ağlarda kullanılabilen hub diye de cihazlar var. E, dağıtıcı cihazlar. Bakın soldaki topolojide de onu görüyorsunuz. E, bunlar da yine lokal ağ içinde kullanılır. E, ama genellikle switch nedir e, diye soru sorulduğunda hub'la kıyaslama yapılarak hani cevap bulunmaya çalışılır. Adettendir. Ben de o şekilde e, bir anlatımda bulunacağım arkadaşlar. Hub'la switch'i mukayese ederek switch'in ne olduğunu size izah etmeye çalışacağım arkadaşlar. E, Switch hub'a göre çok daha güçlü ve akıllı bir cihazdır. Zaten e, ilk farkı da arkadaşlar şöyle ben size açıklamaya çalışayım. Mesela burada neler görüyorsunuz? Switch'e bağlı P C beş, P C altı, P C yedi, P C sekiz cihazlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, örneğin P C beş ve P C yedi diyelim. P C beş ve P C yedi cihazları aynı anda e, dağıtıcıya bir paket göndermiş olsa e, ne olur? Önce e, onu söyleyelim. Ne olur arkadaşlar? Dağıtıcı cihaz o iki paketi ayırt edemez ve e, o paketleri her iki e, bilgisayarın paketinde bozar arkadaşlar. Yani şunu diyoruz. P C beş e, bir paket göndersin network'te herhangi bir yere. Aynı anda P C yedide başka bir paket göndersin, değil mi? Olası bunlar. Aynı anda bu da göndersin. O iki paket de ne olacaktır arkadaşlar? Dağıtıcı da bozulacaktır. Yani dağıtıcı iki paketi birbiriyle birbirinden ayıracak özellikleri yoktur arkadaşlar. Paket bozulduğu için paket gerekli yerlere, iki P C'nin de paketi gerekli yerlere gitmeyecektir. Ama switch'te öyle değildir arkadaşlar durum. Switch'te aynı anda P C sıfır da gönderse, P C iki de gönderse arkadaşlar paketi, bunlarda herhangi bir bozulma olmayacaktır. Bir sıraya konacaktır. Evet, sıraya konduktan sonra ilgili hedefe gönderilebiliyor olacaktır arkadaşlar. Yani birinci farkı bu şekilde söyleyebiliriz. Paketler aynı anda geldiğinde hub o paketleri bozuyor. Switch ise bozmayıp sıraya koyup ilgili yere gönderebiliyor şeklinde tanımlayabiliriz. Başka farkı var mı? Var arkadaşlar. Şöyle, ben sizin için buradaki tüm P C'lere bir I P verdim. Bu I P'leri de zaten yazdım. Şimdi Packet Tracer'da simülasyon kipine geçiyorum. Sadece I C M P paketini alıyorum. Ping attıracağım e, P C'ler arasında. P C beş, bakın I P'sini vermişiz. P C beşten P C yediye e, bir ping denemesi yapacağım. Ping atmak için P C beşi açtım. Command Prompt kısmına geldim. Ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz yedi. Enter yapıyorum. Şimdi paketin gidişini inceleyelim arkadaşlar. Gitsin paketimiz hub'a. Bakın hub ne yaptı? Bu paketi, I C M P paketini e, her e, diğer bilgisayarların tümüne, her üç bilgisayarı da gönderdi. Ha, P C altı ve P C sekiz bu paketleri kabul etmedi. P C yedi kendisine geldiği için kabul etmedi. Ama neticede bu paketler e, diğer taraflara da gitti arkadaşlar. Bu aslında istendik bir durum değildir. Çünkü bu paketler e, boşu boşuna network'ün diğer noktalarında trafik yaratmakta. Yani e, buradan şunu görüyoruz. Dağıtıcı demek ki paketin kime gideceğini seçmiyor, bakmıyor bile, direkt geleni gönderiyor. Aynı anda düşünsenize tüm e, P C'lerin zaten aynı anda giderse paketler e, hub'da yanıyor. Fakat sırayla bile gitmiş olsa burada oluşabilecek trafiği e, düşünün. Yani işin içinden çıkılacak bir trafik e, olmayabilir. E, sürekli gelen paketler herkese aynı anda gönderiliyor. E, kaos ve e, keşmekeş anlamına geliyor arkadaşlar bu durum. E, tekrar göstereyim. Bu sefer P C altı P C sekize ping atsın. Ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz sekiz. Hadi git bakalım. Evet, bakın hiç ayrım yapmaksızın herkese gönderiyor. Bu e, ağda gereksiz bir trafik oluşturabileceği gibi arkadaşlar aynı zamanda güvenlik açısında zafiyet doğurur, değil mi? Yani bundan buna gidecek paket neden diğer bilgisayarlara gitsin ki? Evet, e, dağıtıcının e, switch'e göre zaafı dedik. Peki switch'te bu nasıl oluyor? Switch ayrım yapabiliyor mu? Gelin hep beraber bakalım. Anlattığımız şeyleri görmemiz önemli. Ee, şimdi P C sıfırdan P C ikiye bir ping yapalım. Ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta on ikiymiş.
Evet. Bakın burada sadece ilgili bilgisayara, yani hedef bilgisayara gönderdi. Evet. Ve geri bildirimi yapılıyor arkadaşlar. Yani e, şimdi birinci fark olarak şunu söyledik. E, hub cihazına aynı anda paketler gelirse hub bu paketleri bozuyordu. Switch bozmuyordu, sıralıyordu. E, ikinci fark olarak da neyi gördük arkadaşlar? Hub gelen paketleri herkese servis ediyor. Switch ise gelen paketleri bakıyor e, ve ilgili bilgisayara gönderiyor. Peki ne sayesinde bunu yapıyor arkadaşlar? E, A R P protokol dediğimiz bir protokol var. Bir başka videoda onu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. O protokolü kullanarak aslında bunu yapabiliyor. E, switch bahsettik az önce. E, O S I modeline göre ikinci katman bir cihaz. Şöyle O S I modeli de hazırladığım bir e, resim vardı. Oradan bakalım. Evet. E, şunu kapatayım. Tekrar açacağım. Evet, şöyle. Şimdi e, switch ikinci katmanda çalışan cihazdır. Hemen onu söyleyelim. Yeri gelmişken switch O S I modeline göre ikinci katmanda. Dağıtıcı, madem farklarından bahsediyoruz, fiziksel katmandadır. E, fiziksel katmanda O S I modeline göre bizim kablolarımız olur, e, radyo dalgaları vesaire olmakta. E, yani hub gelen e, paketin hiç bakmadan okuyamaz zaten, direkt e, gönderir arkadaşlar. Switch ise bir şeyi okur. O da okuduğu şey arkadaşlar M A C adresidir. Yani gelen cihazın e, yani paketin üstünde e, yazan gelen cihaz adresini ve giden cihaz için M A C adreslerini okur. Onları e, M A C tablosu denen bir tablo tutar. E, o M A C'lerle eşleştirir o tabloda. Ona göre hedef bilgisayarı tanır ve ilgili porta yönlendirir arkadaşlar. E, o yüzden de M A C adresini kullanabildiği için ve ikinci katmandaki e, temel parametre M A C yani Ethernet olduğu için switch'te e, M A C'i okuyabildiği için arkadaşlar switch'te Layer iki katman cihazıdır arkadaşlar. O S I modeline göre de onu söyleyelim. E, Bunu bir de şöyle yapalım. Bir daha ping atsın. Evet, paketin üstüne tıklayacağım. Bakın paket nerede çalışıyor switch'teyken? Layer ikide çalışıyor. Kaynak M A C belli, hedef M A C belli. Ona göre arkadaşlar kaynaktan hedefe switch gönderiyor. Switch çalışırken arkadaşlar e, içinde bir M A C tablosu tutar. Bakın ben switch'imin M A C tablosunu açtım. Bunu komut olarak nasıl açtığımızı da göstereceğiz önümüzdeki videolarda. Ee, bakın bir M A C tablosu tutmuş switch. Bu M A C tablosunda arkadaşlar kendisine bağlı portlardaki bilgisayarların M A C adreslerini yazmış. Ona göre bu tabloyu okuyup arkadaşlar ilgili porta yönlendirebiliyor. Oysa dağıtıcıda böyle bir tablo yok arkadaşlar. M A C tablosu denen bir tablo yok. Switch'te var. Evet, e, bu şekilde söylemiş olduk. E, yine switch ile hub'ın bir farkı da arkadaşlar şudur. E, hub'lar e, aynı anda veriyi sadece gönderebilir veya sadece veriyi alabilir. E, switch ise aynı anda veriyi gönderip hem aynı zamanda da alabilir. E, bu özelliği arkadaşlar half duplex veya full duplex şeklinde adlandırıyoruz. Hub'lar sadece e, half duplex çalışıyor, switch'ler ise full duplex istenirse çalışabiliyor arkadaşlar. E, ben e, bugün özetini, yani bu e, videonun özetini size son olarak yazmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tabloda yazayım. Şöyle büyüteyim. Evet. Sol tarafta hub diyelim. Sağ tarafta switch diyelim. Farkları ne olacak arkadaşlar? Ee, birincisi e, hub için ne dedik? Aynı anda gelen paketleri bozar dedik. Switch ne yapıyordu? Aynı anda gelen paketler sıraya alınır. Sırayla hedefe gönderilir. Evet, birinci farkı bu olarak gördük. Ee, ikinci fark e, gelen paketi herkese gönderirdi. Switch ise gelen paketi kime gittiğini M A C adresine bakarak bulur ve ilgili bilgisayara gönderir. Evet. Bunu yapabilmesi için bir M A C tablosu tutuyordu. Ee, M A C tablosu hub tutmuyor. Yok. Switch ise M A C tablosu tutar. Hub e, half duplex çalışır. Yani yarı yönlü. E, switch ise full duplex çalışabilir. Evet. Bu şekilde arkadaşlar farklarını e, sıralayabiliriz. Evet, bu videoda size switch'in ne olduğunu e, biraz da hub'la farklarını karşılaştırarak anlatmaya çalıştım arkadaşlar. E, umarım e, sizlere faydalı olmuştur ilk videomuz. E, evet, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda yayın türlerini tanıyacağız. E, yayın türleri videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.